Gidilen ve dönülen hikayeler unutulmazmış. Unuttuk işte. Neden dönüyor hala bu yalan? Kendini unutmadın mı hiç hatıra saklı bir fotoğraf karesinde? Gıcırdayan tabure sancısıyla çınlamadı mı kulakların? Özlemin yalnızlığında sancıya kalmadın mı gebe? Her şey unutulur ama yolculuğun sebebi unutulmaz. Nereye böyle? Hangi yöne? Bilinçsizce binilen bir tren değil ki hayat. Sebepsiz gidebileceğin eğlence dolu bir macera da değil. Bir anlamı var. Oku emrine itaat eden için. Kendini bulmak isteyene bütün ayrıntılarıyla apaçık bir yol. Hatırlar mısınız, insanlığı kaybetmiştik. Merhamet ve vicdan ölçülerimizi saymıyorum bile. Yeniden kavuşmak ve aksak kalan insan anlayışımızı dipdiri yapmak için herkesin seçtiği bir yolu olmalı. Ya kendini dinle ya doğruya kulak ver. Esir etme. Esiri olma kimsenin. Son bir tavsiye. At gözlüğünü kullanma yola çıkarken.